Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş çarpı beş kutu açılımı yapacağız. Şöyle açalım hemen, uzatmayı, uzatmak istemiyorum. Yani, yani şöyle şuradan açalım. Şöyle. Şuradan da keselim. Şöyle. Girmiyor makas. Göstermiyorum. Özür dilerim. İşte. Evet, açtık. Açtık. Şimdi küpe bahsetmiş olursak şunun içinde kılavuzu var. Neyse, boşver. <clears throat> Önemli olan bizim beş çarpı beşimiz. Bu çok değişik bir hissi var ha. Görünüşünden öyle değişik bir hissi yok. Yani, yani biraz gürültü olması benim için o kadar da kötü değil yani. Biraz gürültülü olabilir. Zaten gürültü olunca biraz bana şey veriyor. Konsantre veriyor. Güzel bir küp. Önemli olan zaten küpünüzün olması yani. Hmm. Bunun da çözümünü yapar mıyım bilmiyorum. Ben, ama ben yapamayacağım. Büyük ihtimalle yapamayacağım. Ama yaparsam çok güzel olur tabii ki de. <coughs> Zaten değineceğim. Ama çok değişik bir hissi var yani. Yani şunu kaldırırken yanındaki de kalkıyor. Bazen. Gördüğünüz gibi. Yani şurayı tutmak lazım. Ama yine de güzel yani. Es, yani, kondiratına bakacak olursak şöyle bir parçadan şuradan alamıyor ama şuradan alıyor. Şu bile idare eder benim için zaten. Şu bile benim için idare eder. Yani şurası. Şu parça biraz kondirhat, bir de şöyle deneyelim. Şu şekilde. Bak, görmüyorsunuz. Dur, şunu da bir daha göstereyim. Görmediniz. Yani görme. Ben kameraya bakmıyorum da. Şimdi baktım, gördüm görünmediğini. Tamam, şimdi bir de şöyle. Şöyle deneyeyim. Böyle yukarı kalkıyor. Buradan yukarı kalkıyor. Şuradan kalkıyor mu? Kalkıyor ama zor kalkıyor. Şöyle. Şöyle yukarı kalkmasını deneyelim.
Neyse. Elimde gördünüz. Neyse, bu da güzel bir videoydu ama hemen de bitirmek istemiyorum. Mesela şöyle A esnekliğine bakmadık. Esnekliği de iyi. Güzel. Tam istediğim esneklikte. Bu benim için idare eder. Şu, şu orta parçanı çıkarır. Çok, aa, burada da vida varmış. <laughs> Burada da güzel ayarlanabilir vidalar varmış. Bunlarda var mı? Bunlarda yok. Sadece bunda var. Ay, nerede? Şöyle. Vidalar ayarlanabiliyor. Mesela burası, burası da aynı şekilde. Şu vidaları var. Neyse. Bu da güzel videoydu. Göstermediğimiz bir şey kaldı mı? Hmm, ne kaldı ne kaldı? Ha, renkleri. <clears throat> Beyaz zaten beyaz da zaten çok da beyaz aynı. Mesela bunda bile nerede? Tamamen aynı. Scube'u alayım. Şurada Scube var. Şöyle aynı. Neyse. Yani, yani şöyle kırmızısı, hatta şuradan bir tane küp alayım. Kırmızısı biraz pembemsi gibi. Hemen şöyle yeşil, bir dakika. Hayır, bir dakika. Yeşili yeşil normal. Pek fark eden bir şey yok. Mavisi biraz açık. Bence mavisi açık biraz daha güzel olmuş. Yani turuncuları da çok yakın. Bunun biraz daha açık. Ya o yüzden daha güzel. Sarılarına bakın. Sarı da neredeyse aynı. Aynı turuncu gibi. Beyazı ise zaten e, onda fark eden bir şey olmuyor beyazı. Neyse, bu da güzel bir videoydu. Ben herkese görüşürüz. Bye.